Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Mersin K Y K yurdunda kız öğrenci yurdunda bulunan mültecilerin yurt içinde alenen cinsel ilişkiye girdiği, Türk halkın dışarıda donarken nargile keyfi yapıp kız öğrencilerin dolaplarının yağmaladığı anlaşıldı arkadaşlar. Bazı öğrenciler kendi kaldığı odaların odaların resmini çekip Twitter'da paylaştı arkadaşlar. Suriyeliler havuz kullanmak istiyormuş. Arabayı kızların üstüne sürüyor ve sesini kimse çıkartmıyor. Bu anlar sosyal medyada gündem oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Türk halkı depremde mücadele verirken Suriye keyif çatıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.